Merhabalar kıymetli izleyenler. Bafra55net ekibi olarak Bafra'da baraj etrafında gezilmesi, görülmesi gereken çok keyifli bir tura çıkıyoruz efendim. Şubat ayında havalarında 21 dereceyi aşmasıyla Bafra'da vatandaşlar bakalım nerelerde keyif yapıyor, nerelerde nefes alıyor. Hep birlikte bu keyifli turumuza çıkıyoruz.
Bafra'nın güzelleri, Bafra'nın güzelleri, tütün dizer elleri.
Kıymetli izleyenler, eski adıyla Tosköy, yeni adıyla Boğazkaya'dayız. Boğazkaya'da bilenler bilir, meşhur Batık Minare'nin yanındayız. Evet, burada bir görsel şölen var adeta. Mangal yapmaya gelenler, hava almaya gelenler bu güzel havayı, bu güzel görüntünün tadını çıkarıyorsunuz.
Aynen. Biz hanımla sabah karar verdik. Nereye gidelim diye. Daha önce de gelmiştik zaten buraya. Kahvaltımızı yaptık, oltamızı attık. Bekliyoruz nasip balık tutmak için bekliyoruz yani.
Oltamızı da attık.
Evet, attım.
Seviyoruz balık tutmayı.
Aynen, seviyorum. Hastasıyım balık tutmanın. Fırsat buldukça geliyorum. Yani emekliyim kendim. Şu anda çalışmadığım için. Hanım da evde, beraber geliyoruz yani.
Evet, yengeyle bir kaçamak yapalım dediniz yani. Bir nefes alalım, bir hava alalım dediniz.
Aynen, hava çok güzel. Yani bir kış mevsiminde bu havayı bulmak da her zaman mümkün değil. Şu anda yani yağmur yok, kar yok, fırtına yok. Güzel bir ortam var.
Aksine güneş var. Hava yakıyor.
Güneş var. Evet, bak montu falan çıkardım. <laughs> Balık şu ana kadar tutamadım da bekliyoruz.
Balıklar ne durumda? Balık tutabildik mi?
Nasip işte. Akşama kadar bir şeyler olabilir yani.
Evet. Yenge hanıma da mikrofonu uzatalım. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Nereden geliyoruz?
Biz Bafra'da merkezde oturuyoruz.
Merkezde oturuyoruz.
Evet.
Köyümüz neresi?
Köyümüz Alaçam Yenice Köyü.
Alaçam Yenice Köyü.
Evet.
Bu Boğazkaya'nın eşsiz manzarasının tadını çıkarıyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Batık Minare'deyiz biliyorsunuz.
Evet, çok güzel. Hava da çok güzel. Güneş. Evet.
Ne getirdik? Çayımızı görüyorum.
Çayımız var. Bazlamamız var. Pidemiz var. Her şey.
Bazlamamız, pidemiz var.
Evet, her şeyimiz var.
Bütün meşhur olan, Bafra'mızın meşhur olan her şeyini değerlendiriyoruz yani.
Aynen, aynen. Tabii suda yumurtamızı da pişirdik Allah'ın izniyle.
Oh maşallah.
<laughs>
Maşallah. Efendim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eksik olmayın. Sizi bu güzel eşsiz manzarayla baş başa bırakıyoruz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Geçmeyen gelinler ağlar gider, gelinler ağlar.
Efendim rastgele.
Merhabalar. Balıklar ne durumda?
Vallahi yeni geldik, bakacağız.
Yeni mi geldik?
Evet, daha yeni geldik.
O zaman rastgele diyoruz size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nerede yaşıyoruz?
Bafra.
Bafra'da mıyız?
Evet.
Köyümüz?
Gökçesu.
Gökçesu köyündeniz.
Evet, evet.
Sürekli geliyor musunuz peki buraya?
Geliyoruz, geliyoruz. Sürekli geliyoruz. Hafta sonları değerlendiriyoruz böyle.
Sürekli. Güzel hava bir de. Bunun da tadını çıkarıyorsunuz.
Evet. Ne yapalım? Çocuk çocuk eğlenmeye geliyoruz hafta sonu.
Şubat ayında çok yakalanamayacak bir hava biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Bu aylar dediğiniz gibi kış ayı ama dediğiniz gibi böyle işte <laughs> değerlendirmeye çalışıyoruz biz de. Hafta sonu.
İsminiz neydi?
Erkan.
Erkan Bey.
Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Rastgele.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Keyfiniz bol olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Erkan Bey'in oğlu var yanımızda. İsim nedir?
Nami Efe Uygun.
Nami Efe.
Evet.
Nami Efe kaç yaşındasın?
11.
11 yaşındasın.
Evet.
Gezmeye geldim buraya.
Evet.
Seviyor muyuz burayı?
Evet.
Neredeyiz peki şu anda?
Boğazköy.
Boğazkaya'dayız.
Evet.
Daha önce geldin mi hiç buraya?
Geldim.
Eski adını biliyor musun buranın?
Batık şey. Batık minare.
Batık Minare.
Evet.
Tosköy diyorlardı eskiden.
Evet.
Kaça gidiyoruz?
4.
Peki babam balık tutuyor.
Evet.
Sen de yardım ediyor musun balık tutarken?
Evet.
O zaman seni kutluyoruz. Kendine iyi bak.
Tamam. Siz de bakın.
Görüşürüz.
O
Görüşürüz.
Bay bay.
yarimin huyları, o yarimin huyları, gemi çıkar limandan, gözükmüyordu.
Buralı mıyız?
Buralıyız, Bafralıyım ben.
Bafralısınız.
Hı?
Köyümüz neresi?
Köy yok, merkez. Bak.
Bafra merkezdesiniz. Burayı seviyorsunuz muhtemelen.
Kesinlikle seviyoruz. Hava güneşli oldu mu ilk işimiz buraya gelmek.
Sürekli gelir misiniz buraya?
Gelirim ben, devamlı geliyorum.
Peki balık tutanları falan görüyoruz, mangal yapanları görüyoruz. Siz sadece oturmaya falan mı geldiniz yoksa?
Ben sadece aynen oturmak ve suyu seyretmek istiyorum. Yani balık tutmayı tercihim değildir. Dağ tercihim mesela dağlara falan çıkarız. Genellikle pazar günleri arkadaşlarla beraber dağlara çıkarız. Cumartesi günü de anneme ayırıyorum böyle.
Anneyle birlikte geldik.
Tabii.
İnsanı dinginleştiren bu muhteşem havada, Şubat ayında bu güzel havada keyfiniz bol olsun.
Aynen doğru. Teşekkür ederiz size de.
Bu doğanın eşsiz manzarasıyla baş başa bırakıyoruz sizi.
Seni zalim anandan, gemi çıkar limandan, gözükmüyor dumandan. Kız ben seni alacağım, senin zalim babandan.
Her bir karışında apayrı güzelliklere tanık olduğumuz muhteşem gezimiz devam ediyor. Şimdi yol üzeri giderken yine çok kıymetli misafirleri gördük. Onlar da misafirler burada sanıyorum.
Evet, merhabalar.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. İsminizi öğrenelim.
Benim adım Mustafa.
Mustafa Bey, Bafralı mıyız efendim?
Aslen Trabzonluyum ama 20 yıldır Bafra'dayım.
20 yıldır Bafra'dasınız.
Evet.
Artık Bafralı olduğunuza denebilir yani.
Tabii buradan da evlendik, Bafralı olduk.
Öyle mi?
Evet.
Sürekli buraya gelir misiniz yoksa bu ilk mi oldu?
Ağırlıklı hafta sonları geliyoruz. Hafta içi çalışıyoruz, hafta sonları buralara geliyoruz.
Hafta sonu buraya geliyorsunuz.
Vakit geçirmek için geliyoruz.
Pikniğinizi yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Güzel bir ortam. Hava temiz. Arkadaşlarla beraber daha da güzel oluyor. Misafirlerimiz geliyor, ağırlıyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz. Güzel geçiyor yani.
Bugün kimle geldik efendim?
Bugün yine kendi iş arkadaşlarımla beraber geldim.
İş arkadaşımızla geldik.
Evet, evet.
Sanıyorum olta da atmışsınız.
Attık.
Balık tutuyoruz.
Yani bazen şansım tutmuyor ama olduğu kadar geliyor.
Şu ana kadar tutabildik mi balık?
Şu ana kadar bir tane tuttuk.
Bir tane mi tuttuk?
Evet.
Peki burada en çok ne çıkıyor acaba? Hangi balık çıkıyor?
Alabalık, sazan, bir sürü balık çeşidi var. Yani tam da net bilgim yok ama bildiğim kadar alabalık ve sazan çıkıyor.
Sizin en sevdiğiniz hangisi?
Hamsi.
Hamsi mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun. Evet. Efendim, ilk kez mi geliyorsunuz?
Teşekkürler.
Sürekli geliyor musunuz buraya?
Ben ilk kez geliyorum. Mustafa Bey'in misafiriyim. Böyle bugün bir relax gün yapalım dedik. Rahatlayalım. Çok da güzel manzarası var. Şimdi ben Instagram'da bir tane sosyal medya hesabım var. Oradan da paylaştım. Herkes mesaj atıyor. Burası neresi? Ne kadar güzelmiş falan. Samsunlular bile bilmiyor burayı. Aslında buraların duyurulması lazım. Turizm anlamında çok çok büyük etkisi olur yani.
Yani bu harika güzellikleri duyurmakta biraz yetersiz mi kalıyoruz?
Kesinlikle. Kesinlikle yetersiz. Kesinlikle. Yani Samsun'un şu an en güzel ilçelerinden birisi Bafra. Yeşilliği, doğası, özellikle bu barajın manzarası efsane rahatlatıyor. Ama insanlar bilmiyor. Hafta sonu AVM'ye gitmek zorunda kalıyor.
Siz nerelisiniz?
<clears throat> Ben de Trabzonluyum ama yaklaşık 15 yıldır Trabzon dışında yaşıyorum. Çok il gezdim doğudan başlayarak Samsun'a kadar geldik. Şimdi Çorum'da yaşıyorum. Hafta sonları geliyorum.
Samsun'la ilgili düşünceleriniz şöyle bir derecelendirirsek kaç puan veririz 10 üzerinden Samsun'a?
Karadeniz'de bence bir numara Samsun. Çünkü hem büyük şehir hem de imkanları çok büyük. Hem sosyal anlamda hem manevi anlamda maneviyatı da var Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak. Bence 10. Yani 10 üzerinden değerlendiriyorsak Samsun 10 numara. Yani 1-2 saat sonra balıktan sonra yukarıya tepeye çıkacakmışız. Orada güzel bir manzaralı bir yer varmış. Oraya gezdirecek Mustafa Bey bize. Sonrasında dönüş yoluna çıkacağız işte.
Gezinizi orada devam edeceksiniz.
Evet, gezimize orada devam edeceğiz. Ondan sonra da döneceğiz ama akşam 6-7'ye kadar herhalde bitmez. Çünkü yukarısı da çok güzel gözüküyor. Buradan bakılınca bile efsane bir manzara var. Oradan aşağısını düşünemiyorum yani.
Tadını çıkaracağız diyorsunuz.
Evet, tadını çıkaracağız.
Efendim, bu harika manzarada keyifli vakitler diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dönüşünüzde de yolunuz açık olsun efendim.
Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde Samsun, Bafra özellikle bu taraflar daha çok tanınıyor. Biz teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Kızmetini alacağım seni zalim anandan. Gemi çıkar limandan, gözükmüyor.
Evet kıymetli izleyenler, Bafra gezimize şu anda Asarkale'den devam ediyoruz. Yine harika bir manzara, muhteşem bir doğayla baş başa buranın keyfini çıkarmak isteyen bir kalabalık görüyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Tayfun. Fotoğrafçıyım. İşte havayı güzel bulduk Şubat ayında. Ailemizi toparladık, geldik burada biraz vakit geçiriyoruz. Bu şekilde.
Kimler var peki burada? Onlar görünmek istemiyorlar ama biz yine de bahsedelim.
Tabii şu an hepsi kameranın arkasında şu anda.
Evet.
Kızım var, eşim var. Baldızım burada, bacanağım burada ve arkadaşlarımız burada. Ailece ziyarete geldik burada. Buranın keyfini çıkartıyoruz. Yani yapılabilecek ne varsa onu yapıyoruz işte şu anda. Çekirdek çitliyoruz. Olay bu.
Çok güzel bir enerjiniz var. Şimdi onu söyleyeyim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Çocuğunuz?
Evet, kızım Beril.
Evet, Beril Hanım. Küçük hanım. Okuyor muyuz?
Evet.
Kaça gidiyoruz?
5. sınıfa.
Evet, sen peki burayı sevdin mi? Daha önce gelmiş miydin buraya?
Daha önce gelmemiştim ama güzel.
İlk kez mi geliyorsun?
Evet.
Siz de burada koşturuyorsunuz, buranın tadını çıkarıyorsunuz.
Evet.
Peki eve gittikten sonra tekrar buraya gelmek için babaya bir baskı yapacak mıyız?
Yaparım.
Yapar mıyız?
Yaparım.
Sevdik mi?
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Keyfiniz bol olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Alacağım seni zalim babandan.
Gezimize Altınkaya Barajı'nda devam ediyoruz. Şu anda Altınkaya Barajı'nın üstündeyiz. Ve burada motorcu arkadaşlara denk geldik. Merhabalar.
Merhaba.
Seviyoruz galiba doğayı.
Tabii ki de muhakkak.
Doğanın dışında biraz da herhalde aksiyon da seviyoruz.
O yüzden bununla geldik zaten biz de öyle yaptık.
O yüzden motoru gördüğüm için öyle söylüyorum.
Biz böyle bir çılgınlık yapalım dedik ama siz niçin gelmiştiniz?
Ben az önce de söyledim. Her zaman daha çılgınlar mutlaka çıkıyor.
<laughs> Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Bu harika manzaranın, doğanın keyfini sürüyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii ki de. Muhakkak.
Sürekli buraya geliyor musunuz yoksa sizin için de mi ilk deneyimdi?
Fırsat buldukça, ben çok uzun bir süredir şehir dışındaydım, burada değildim. O yüzden Bursa'da yaşıyorum.
Neredeydiniz? Evet.
Buralıyım aslında ama o yüzden fırsat buldukça hava da güzel. Biraz rüzgarlı ama güzel yine de. Gelmek istedik.
Tatil amaçlı mı şu anda buradasınız?
Tatil. Evet, tatil amaçlı.
Tatil amaçlı buradasınız.
Hı hı.
Kaç gün kadar burada kalacaksınız?
Bir haftam daha kaldı.
Bir hafta kaldı.
Sanırım bundan sonra pek bir imkanım olmayacak buraya gelmek için. Havalar bu kadar güzel olmayacak. Güzel bir günü, güneşli bir günü değerlendirmek istedik.
Harikasınız. Peki buradan sonraki rotamız neresi?
Bundan sonraki rotamız sanırım Batık Minare tarafından dolanmak istiyoruz. Oradan gitmeyi düşünüyoruz. Şu anlık bir aksilik olmazsa oradan gideceğiz.
Aynı zamanda motor seversiniz galiba.
Benden daha fazla seveni var.
Daha mı?
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Muratcan.
Muratcan Bey.
Ne? Yani gezmeye görmeye geldik doğayı.
Buralı mıyız?
Buralıyım, Bafralıyım.
Bafralısınız. Köyümüz var mı?
Uluağaç köyünden, bu Nebiyan tarafta.
Uluağaç köyündensiniz.
Aynen.
Sizin peki burası ilk deneyiminiz mi yoksa daha önce geliyor muydunuz?
Yok, daha önce de geliyordum. Yani Aileyle geliyorduk piknik amaçlı falan. E şimdi böyle motorla gezinti amaçlı. Daha önce bu yukarılara da çıktık. O şekilde gezmek amaçlı.
Evet, motorla gezi tahmin ediyorum çok keyifli olmalı.
Tabii ki.
Ama biraz da tabii yollardan dolayı biraz da dikkat etmemiz gerekiyor sanıyorum.
Evet, muhakkak.
Ona da biraz dikkat edelim.
Tabii ki de o yüzden elimden geldiğince önlemlerimizi almaya çalışıyoruz kasklarla, kıyafetlerle.
Evet, kasklarımızı, kıyafetlerimizi gördük.
Tabii ki de. Yoksa diğer türlü hiç kimseye tavsiye etmeyiz, önermeyiz böyle bir şeyi.
Evet. Efendim teşekkür ediyoruz. Bu harika manzarayla, müthiş doğayla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Rica ederiz. Çok güzel bir deneyimdi. Teşekkürler.
Keyfiniz bol olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Dağılıyor o yarimin boyları, o yarimin boyları. Gemi çıkar limandan, gözükmüyor dumandan. Kız ben seni alacağım, seni zalim anandan. Gemi çıkar limandan, gözükmüyor dumandan. Kız ben seni alacağım, seni zalim babandan.